Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Cumanız mübarek olsun. Bugünkü dersimiz Bakara suresi kırk yedi, kırk sekiz ve mümkün olsa kırk dokuzuncu ayetleri Celaleyn tefsirinden okuyacağız. Evet, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben İsrail'e, ey İsrailoğulları. Evet, daha önce de yukarıda okumuştuk ya ben İsrail'e diye kırkıncı ayette şurada okumuştuk. Şurada ikinci bölüm olarak ya ben İsrail'e. Burası ne demiştik? Dördüncü bölümün başı. Burada özet olarak bize İsrail oğulları ile ilgili e, çok özet bir bilgi verdi. Şimdi detayına giriyor. Burası giriş gibi görelim. kırkıncı ayetten e, kırk altıncı ayete kadar yedi ayet. Bu yedi ayet İsrailoğulları, Yahudiler tanıma ile ilgili bir girişti. Şimdi detayına gireceğiz. <clears throat> O girişteki şeyleri kaçırmıyoruz tabi. İsrailoğullarını tavsiye edilen şeyler, yaptıkları yanlışlar vesaire en önemlileri onlardı. Şimdi onlara giriş yapıyoruz. Yine aynı ayetin benzeri tekrarlayacak. Ya ben İsrail kuru nimeti en'amtu aleyküm. Şuradan itibaren ve enni fazzaltukum alel alemin olarak bitecek. Ve enni fazzaltukum alel alemin. Şimdi aynı şey ümmeti baş, ümmeti Muhammed'in başına geldiği için İsrailoğullarının başına gelen şeyler. O yüzden bunlara dikkatli bakmamız lazım. Ya ben İsrail'e, ey İsrailoğulları, Üzkuru nimetiyelleti en'amtu aleyküm. Üzkuru hatırlayın, anın, nimetiye nimetimi, elleti o nimet ki en'amtu aleyküm, size verdiğim nimetlerimi hatırlayın. Size verdiğim nimeti, genel olarak nimeti hatırlayın. Şimdi biz bunu ümmet Muhammed olarak düşünelim. Ee, bize verilen nimet neydi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ilk on üç seneki eğitim süreci hariç o zorlu süreçti. Eğitim kısmı demek ki zorlu oluyor. Orayı hatırlayalım. Sonra Medine hicretle beraber bir rahatlama, sonra da ilerleme, hızlı bir ilerleme başladı ve o günden Tanzimat dönemine kadar, bin sekiz yüz otuzlu yıllara kadar, kırka kadar e, ümmet her ne kadar Kanuni'den sonra çok hızlı bir bozulmaya e, yüz tutsa da, çöküşe yüz tutsa da, duraklama, çöküş derken buna rağmen Allah Teala nimetini hiçbir zaman e, elimizden almadı. Hatta Abdülhamid'in son döneminde bile, yani bu ümmet son çatırdayıp dökülmeye başladığında, bina çökmeye başladığında, ümmet çökmeye başladığında bile e, savunmamız, askeri gücümüz dünyanın dördüncü gücüydü hala. Buraya dokunma. E, dördüncü gücüydü. E, bundan yirmi sene öncesine kadar ise Dünyanın en gerilerinde nal topluyorduk. Afrika ülkeleriyle beraber savunmada, savunma sanayinde e, ve diğer teknolojilerde, hatta e, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları arasında e, içki fabrikalarımız, şarap fabrikalarımız dışında bu ülkeye hiçbir yatırım yapılmadı, fabrika kurulmadı. Önceden bahsedilen şeker fabrikası vesaire vesaire onlar Osmanlı döneminde yapılan şeyler. Postane, bankalar vesaire de Osmanlı döneminden kurulan bir şeyler. bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli yıl arası tam bir karanlık dönemdi. Afrika'daki o açlık çeken insanların aynısı ben annem babam bile yaşadığı, dedemin, ninemin bizzat yaşadığı e, o açlık dönemlerinden neler yapıldı, neler e, başlarından geçtiğini bizzat dinlemiş bir birisi olarak biliyoruz. Böyle bir döneme, karanlık döneme girdik <clears throat> ve o karanlık dönemde e, bir tane toplu iğne yapamayacak kadar aciz düştük. Yani Afrika'nın birçok ülkesinde yapılan şey bizim ülkemizde yapılamıyordu. İşte e, bu nimete nankörlüğün bedelini çok ağır ödedik. İşte o döneme kadar, Tanzimat dönemine kadar özellikle e, Allah Teala'nın nimetleri bu insanlara fazlasıyla vardı. Öyle bir çöküş yaşadık ki sıfır noktasına geldik. E, sıfır noktasının altına indik. İşte o yeniden dönüşün, yeniden ayağa kalkışın e, sebebini yukarıda Allah Teala ne demişti? Yeniden ayağa kalkmak istiyorsanız وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ demişti. Düzeltme buradan başlar demişti. Ne zamana kadar? Ve inneha lekebiratun illa alel khâşi'in. İsrailoğulları bunu tavsiye etmişti. Onların üzerinden biz İsraillileştiğimiz günde aynı formül bizim için de geçerli olacağı için Rabbimiz bunları onların yapmayacağını biliyor zaten. Bize hitaptı bu. Ahir zaman ümmetine hitaptı. Namaz, bizim namazımız huşulu olup da ağır gelmeyinceye kadar, bize yük olmayıncaya kadar bu eğitim devam edecek. Ne zaman ki namaz artık bizim için bir sükunet, bir huzur haline geldiği zaman işte asıl uyanışımız, e, o devin kalkışı, kalkışı, ümmetin kalkışı, o nimetlerin yeniden ineceği gün olacaktır. O yüzden bu ayetleri kendimize bakarak okuyalım. Bugün e, Yahudiler, şu Yahudilerle ilgili, İsraillerle ilgili anlatılanların tamamının daha fazlası bu ümmetin başına gelmiştir. İşte neyle hatırlayacağız bunu, nimetleri? Tabi tarihimizi okuyarak, anlayarak ama bundan önemlisi bildikten sonra da bir şükri aleyha, onun üzerine şükürle, yani o nimete, aleyha ale nimeti demek. Bu nimete şükürle, neyle şükür edeceğiz? Elhamdülillah demek yeterli değildir. O başıdır sadece. Ra'sül, e, e, elhamdülillah ra'sü şükri, şükrün daha başıdır. Nedir? Aslı bitaati, bana itaat etmekle, bana ibadet etmekle, şükretmekle ancak hatırlayın. Ve enni fazzaltukum, yine hatırlayın ki ben sizi üstün kılmıştım. Ey ebâkum, yani atalarınızı, alel alemin, tüm alemlere. Yani alemi zamanihim, onların zamanındaki tüm alemlere, tüm dünyalara.
Vettegû, ve Allah'tan korkun, sakının, takva sahibi olun. Hafu lil muttakin nerede demişti? Kur'an kime hidayet rehber oluyordu? E, lil muttakin, muttakilere. Onun dışındakilere Kur'an sıkıcı gelir. Namazı yarım dakika uzatsanız bir imam olarak cemaat namazdan sonra yakanızı bırakmaz. Size din öğretir, namaz öğretir. Bilmediği şeyi size öğretmeye kalkar. Öyle cahillerle, sefihlerle muhatap olmak zorunda kalırız takva olmadığı zaman. Hafu yevmen, öyle bir günden sakının ki, yevmen bir gün demek, bir günden sakının ki la teczi fayda vermez. Nefsün an nefsin. Bir kişinin diğer bir kişiye şeyen hiçbir şeyde hiçbir şekilde faydası olmaz. Huve yevmul kıyamet. O kıyamet günüdür. O gün gelmeden önce aklınızı başına alın, alın. Ve la tukbelu, üstelik kabul edilmez. Bittâi vel yâi. Kıraatlerde ve la yukbelu ve la tukbelu diye hem te hem ye ile dokunmuş. Minha, ondan yani o kişiden, o kişiye karşı, bir kişinin diğer bir kişiye karşı şefaatün, şefaati de kabul edilmez. Ey, yani şefaatin kabul edilmesi için hem şefaat edene şefaat izni verilmiş olması gerekiyor, hem de şefaat edilecek kişiye izin verilmiş olması gerekiyor. Bu ayetle sabit bir mevzu. Yoksa e, şu ayetle şefaatle ilgili ayetleri birleştiremeyen insanların bir kısmı şefaati inkar ederken bir kısmı da neredeyse artık hani e, Cübbeli'nin meşhur sözü e, e, Nakşibend Efendimiz bizi seven, eteğimize tutunan, bizim tarikatımıza bir şekilde giren onların hepsi direkt cennete girecek, cehenneme girmeyecek, ben şefaat edeceğim bunları diyecek kadar ahmaklaşan bir e, sahte şeyhler, sahte alimler zümresi ortaya çıktı. Bir de onlardan daha ahmak, daha sapık, daha zındık, buna inanacak kadar dini böyle e, sadece bir peygambere bile verilmeyen yetkiyi Şah Nakşibend Efendimiz'e verilmiş, e, verildiğini iddia edecek salaklara, cahillere, zındıklara, ajanlara inanacak milyonlarca e, insan güruhu ortaya çıktı, mahluklar ortaya çıktı. Durumun vahametini anlamak açısından bir taraftan şefaati inkar edenler, bir taraftan da şefaati peygamberden daha üstün insanlar e, oluşturarak onlara tevdi eden e, zındıklar. Dolayısıyla din bu ikisinin arasında. وَلَا تُقْبَلُ مِنْهَا şefaatun. Üstelik şefaat de kabul edilmez bu insanlardan. E leyse leha şefaatun. E, onun şefaati yoktur ki, şefaat hakkı yoktur ki fetukbele kabul edilsin. فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ. Bize şefaatçiler yoktur ayeti. Yani o kıyamet günü geldiği zaman aa Cübbeli yalan söylemiş. Bunun türündeki mahlukların, aşağılık zındıkların hepsi bize yalan söylemişler. Ne Şah Nakşibend bize şefaat edebiliyor. Çünkü Allah şefaat edilmesine izin vermemiş diye Orada iş işten geçtikten sonra ah vah edecekler. Bu فَمَا لَنَا مِنْ شَفِيعٍ ayeti. Bu ah vahla ilgili bir şeydir. Aldanışın bir tezahürüdür. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ. Ve onlardan bir fidye, adil fidye demek. Fidaun demiş burada. Alınmaz, kabul edilmez. Fidye de yoktur orada. Ve lâ hum yunsarun. Yani tamam şefaat yok, aracılar fayda vermiyor ama var bedelini ödeyelim, parasını ödeyelim, bu da yok. Ve lâ hum yunsarun. Ve hiçbir kimseden, hiçbir yerden yardım da görmezler. Ve lâ hum yunsarun. Onlar arka çıkanlar da olmazlar. Yumne'ûne min azabillah. Allah'ın azabından men edecek kimse olmaz. Şimdi Yahudilere bunu söyledikten sonra şu ayetle beraber bitirelim. Vezkuru, yine hatırlayın ki İz enceyna iz necceynâkum, biz sizi kurtarmıştık. Yani bu Yahudiler ilgili şeyler aynı, hepsi hep ümmet-i Muhammed içinde olmuş. Allah Teala bizi yirmi üç ile elli yıllar arasındaki o zindandan, o karanlıktan, o zulüm dolu günlerden, yıllardan kurtardı mı? Kurtardı. Tıpkı İsrailoğullarını Firavundan kurtardığı gibi bizi de Firavundan kurtardı. Bizi de Firavun ve hanedanından kurtardı. Ne yapıyordu onlar? Ey ebâküm, yani atalarınızı diyor. Yani Yahudilere. Vel hitabu bihi, bununla hitap, bu ayetle hitap. Ve bime ba'dehu, ve bundan sonraki ayetlerle hitap kimedir? Lil mevcudin, var olanlaradır. Fi zemeni nebine, peygamberin zamanında var olanlardır. Bugün de bize. Bime en'amallahu ala ebâhim, bime bi ile me makla mekle, en'amallahu, Allah nimet vermekle, ala ebâhim, lütufta bulunmakla, ala ebâhim atalarına, babalarına. Tezkiren, hatırlatarak lehum onlara, bi ni'amillahi, Allah'ın nimetlerini, liyu'minu, ki iman etsinler. Bugün aynı şey, biz iman falan etmiyoruz arkadaşlar. Biz biliyoruz, konuşuyoruz, o kadar. Allah var biliyoruz, peygamber var biliyoruz, Kur'an var biliyoruz. İman etmiyoruz. İman ayrı bir şey. İman eden bir şey, iman ettiğimiz şey canımızdan değerli kıldığımız şey iman edilmiştir. İman ettiğimiz şey meteorolojiye iman edip efendim yağmur duasını bilmek bizimki. Yoksa meteorolojiye güvendiğimiz güvenç, iman, yani imanla karşılık veriyor. Ee, yağmur duasını biliyoruz. Fıkıhta, Hanefi fıkhında efendim yağmur duası bir şey var. Yağmur duasını gidildiğinde ya, e, elbise ters giyilir, yok eller e, ters böyle dua edilir e, gibi şeyler, bunları biliyoruz. Yoksa bunlara iman etmiyoruz. Etseydik yağmur duasına kırk kişi çıksa emin olun Allah Teala asla ve asla onların ellerini indirmeden yüzlerini ağartır, gökten yağmur indirirdi. Meteoroloji bugün bulut bile yok dediği yerde, çünkü daha, daha önce defalarca söyledim, bu başımıza geldi. Bizzat gördük, yaşadık. Samimi bir şekilde imanla dua edildiğinde, yağmur duası edildiğinde, yağmur yağmayacak günde havada tek bulut yokken ve olma ihtimali de yokken meteorolojiye göre yağmur yağdığına şahit olduk.
Namazlarımız da böyle. Namazlarımızı da bu imanla kılabilsek namaz huzura dönüşür. Yoksa cemaatle hoca arasındaki İsrail ile Filistin arasındaki çatışmaya dönüşmez. Bugünkü camilerimiz tam olarak, yani bu karamsarlık değil, yaşadığımız şey, hayatımız boyunca yaşadığımız şey bu. Cemaatle imam İsrail ile Filistinler gibi birbirine düşmandır. Devamlı bir çatışma yaşar. Cemaatin içinde çok az böyle hani namaz kılmaya gelen vardır. E, spor, adet, örf dışında gelen vardır. Onlar zaten e, hangi imam olursa olsun sorunlar olmaz. İyisi kötüsü olmaz. Namazlarını kılarlar. Ama onlar da iyiyi destekleyemeyecek kadar korkaktır. İyinin arkasında duramaz. Kötüden korkar. Dolayısıyla onların imanlarda yani bir üfürülmelik bir canı var. En azından zararı yok. O kadar imanın bile faydasını görüyoruz. Dolayısıyla iman farklı bir şey. Şimdi burada neden Suyuti'nin güzel tespiti liyu'minu, iman etsinler diye. Bilmesinler ya, liyalemu olmasın. İman etsinler. Min ehli firavune, kimden kurtarmıştık? Firavun alinden, yani sisteminden, ordusundan, yakınlarından. Firavun kendisi tek başına hiçbir şey hiçbir şeydir. Yakınlarıyla beraber, ona destek çıkanlarıyla, ordusu askeriyle beraber onların şerrinden, fitnesinden, fesadından kurtardı bunları. Ne yapıyordu bunlar? Yesumûneküm, size tattırıyorlardı. Yuzîkûneküm. Aynı ezâku yuzîku tattırmak. Sâme yesûm ise özel e, bir terim. Bir azabı tattırmak manasında, işkence tattırmak. yirmi üç ile elli arası tam olarak buydu. elliden sonra da bitmedi. Hafifledi sadece. elli altmış arasında hafifledi. Tekrar arttı. seksenlerde e, Turgut Özal zamanında yine Turgut Özal'ın türlü fedakarlıkları mücadelesi sonucunda daha, daha da hafifletmeye çalıştı ve hayatıyla bedelini ödedi. Daha sonraki Erbakan döneminde çok kısa süreliğine kısa bir rahatlama oldu. Yine e, aynı şeyi geri döndürmeye çalıştılar. Ta ki Cumhurbaşkanımız gelene kadar e, sü el azab, tam olarak bunu yapıyorduk. İstiklal mahkemelerini hala bu millet okumuyor, e, izlemiyor, bakmıyor. Nasıl işkence yapıldığını, nasıl zulümler yapıldığını. Firavundan vallahi de billahi de zerre kadar farkı yok. Zamanın Firavunu, Firavunları o e, Musa Aleyhisselam'ın kavmine azap edenlerle aynı işkence yapıyorlar. Aynı sebeple yapıyorlar. Bugün işte hala onların o Firavun düzeninin sistemini savunanlar Kemalizm arkasına sığınarak, komünizm, sosyalizm arkasına sığınarak aynı şeyi geri getirmek istiyorlar. Firavun sistemini geri getirmek istiyorlar. İşte Müslümanların hala uyuşukluğu çok ağır bir bedel ödeyeceğimizi gösteriyor. Filistinlerden daha kötü günler göreceğimizi gösteriyor. Bu günlerin gelmemesi için şu ayetler bizi uyandırmazsa vallahi de billahi de hiç kimse ve hiçbir şey uyandıramaz. Allah-u Teala bu kitabıyla bir ümmeti diriltti, dünyaya nizam verdi, huzur getirdi. Aynı kitabı ayağının altına alanları da rezil rüsva etmekten e, geri durmayacaktır Allah Teala. Bunu onlardan esirgemeyecektir. Allah muhafaza. Çocuklarımız ve hatta biz E, çok daha kötü günler görmemek için şimdiden uyanmamız lazım. Bu Kur'an'ı uyanmamız lazım. Sü'el azabı, azabın kötüsünü, en kötüsünü tattırdı. Yani eşeddehu, en şiddetlisini. Vel cümletu halun. Bu cümle haldir diyor. Hangisi? Min zamiri necceynâkum. Necceynâkum zamirinden küm, küm var. Bu kümün hali diyor. Yani e, ve iznecceynâkum min el firavune. Firavundan sizi, Firavun ve hanedanından Allah Teala sizi kurtarmıştı. Hatırlayın. Şimdi halini diyor. Ne yaparken kurtarmıştı? O Firavun ahalisi ne yapıyordu ki sizi kurtarmıştı? Burası hal işte. Ne, hangi haldeydiniz kurtardığı zaman Allah Teala sizi? Yesumunekum su'al azab. İşkencenin en alçağını, en şiddetlisini, en acımasızını size tattırırken kurtardı. Başka? Yüzebbihune ebnâkum. Şimdi bu işkenceyi de biraz tefsir ediyor, açıklıyor. Firavun onlara ne tattırıyordu? Nasıl bir işkence yapıyordu? Yüzebbihune, boğazlıyordu. Kesmek de değil, boğazlamak bu. Daha diler zebbeha çünkü şeddeyle acımasızca öldürüyordu demek. Beyanun lima kablehu. Ne diyor? Öncesini, öncesinin beyanıdır, açıklamasıdır. Yani yesumunekum su'al azabinin açıklamasıdır. Kimi öldürüyordu, kimi boğazlıyordu? Ebnâküm, oğullarınızı. El mevludine, yeni doğmuş oğullarınızı. Bugün de aşıyla başlıyorlar. Bu katliam şimdiki yavaş yavaş acı çektire çektire e, ölüyor, şey yapıyorlar. Sonra kapitalistlerin eline teslim ediyorlar, o sisteme teslim ediyorlar. Onlar hormonlu gıdayla, efendim e, zararlı giyeceklerle, yiyeceklerle, içeceklerle İsrail ürünü, e, bizzat İsrail ürünü, yani dolaylı değil, e, Ariel dediğimiz, Alo Omo dediğimiz deterjanlarla, bunu Aydın Salih'ten biz yirmi sene önce defalarca dinledik. on beş yirmi sene önce e, <clears throat> nasıl e, deterjanların insan şeysini nasıl yok ettiğini, insan sağlığını nasıl oynadığını, genlerine kadar nasıl değiştirdiğini, Coca-Cola'nın beyni nasıl kirlettiğini e, bizzat ben kendi Japonya'dan evlendiğim eşimde de şahit oldum. E, ona da demiş doktor. Biz kendi çocuğumuzu hani sorunu var mı göstermeye gittiğimizde Aydın Salih'e e, dedi ki bu çocuk kurtarır da, dedi ki eşime döndü, senin durumun kötü. Sen deterjan e, çok kullanılan bir yerde kalmışsın ya da deterjan kullanmışsın ve çok kola içmişsin. Aynen böyle söyledi. Eşim dedi ya aynen doğru, ben bile bilmiyordum bunu. E, dedi ki kola beynini tahrip etmiş, onu temizlemek için tek yolu işte oruç, Kur'an, bunları söyledi. E, deterjanlar da vücudunu mahvetmiş. E, onlar da şu şu şekilde temizleyeceksin demişti. Bunlara bizzat şahit oldum. Ve yestahyûne nisâkum. Ve yestahyûne, hayatta bırakıyorlardı. Oğullarınızı öldürerek yavaş yavaş erkekliklerini, sağlıklarını e, yok ederek e, ne yapıyorlardı?
Boğazlıyorlardı ve kadınlarınız da yestebkûne hayatta bırakıyorlar. İstihya hayatta bırakmak. Hem utanmak, çekinmek var hem de hayatta bırakmak var. Burada hayatta bırakıyorlar. Yestebkûne, istebka hayatta bırakmak. Nisâküm kadınlarınızı, kızlarınızı. Neden? Utanç olsun diye size. Erkeklerinizin erkekliği gidince kızlarınızın, kadınlarınızın gideceği yer belli. Başka düşman erkekleri onlara hayranlıktır. E, K-pop'tur yani Kore popudur, bilmem nedir, Tarkan'dır e, vesaire vesaire. لِقَوْلِ بَعْضِ الْكَهَانَةِ lehu. Bazı kahinler yani gelecekten haber veren falcılar, cinciler e, ona, lehu ona Firavun'a e, söylediği, bazılarının söylediği söz sebebiyle likavli. Ne demişlerdi onlar? İnne mevluden yuledu. Bir yeni doğacak çocuk doğacak fi ben İsrail, İsrailoğullar içinde yekunu olur sebeben, sebep olur. Li zehabi gitmesi için mülkike e, krallığının e, iktidarının gitmesi, yok olması için o sebep olur. Ve fizalikum işte bunda yani ve fizalikumul azabi bu azapta gördüğünüz işkencede evil ince ya da bu kurtuluşta belaün bir imtihan vardı. Hem işkence gördüğünüz zamanlar bir imtihandı hem de kurtulduktan sonra yani öncesi zorlukla imtihan, sabırla imtihandı. Sonrası el ince ise kurtuluş ise şükürle imtihandı. Onu da ikisini de beceremediniz diyor. Belaün bunda bir imtihan vardır. Var. Belaün imtihan demek. Bizim Türkçedeki bela değil. Belaün iptilaün iptila etmesi. E, müptela olmak Türkçe'de sadece sıkıntılı anlamda kullanıyor. Arapçada ise iki manada. Hem şükürlü hem sabırlı. Ev in'amun ya da nimet vardır. Min rabbikum Rabbinizden azimun. Büyük bir nimet. Yani belaun azimun. Büyük bir imtihan. Rabbinizden bunda büyük bir imtihan vardı. Bizim için de en büyük imtihanımız bu. O yüzden Kur'an'a vakit bulamadığımız zaman, Arapçaya vakit bulamadığımız bilelim ki her saniye, her vakit kayıba doğru gidiyor bu. Bir felakete doğru sürükleniyoruz demektir. Rabbim bizi bundan muhafaza buyursun. Şükreden kullardan eylesin. Kur'an'a sarılan, tutunan kullardan eylesin.